Herkese merhabalar. Bugün Kemerburgaz Mağlova Su Kemeri'ndeyiz. Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a yaptırılan bir eser burası. Gerçekten tam bir beşeri harika diyebileceğimiz bir eser. Şöyle bakın, daha yakından da videolarını çekeriz. 1555 yılında yapımına başlanıyor. 1562 yılında tamamlanıyor. İstanbul'un su ihtiyacını kesin olarak, nihai olarak karşılamak amacıyla Kanuni Sultan Süleyman bu kemerin yaptırılması emrini veriyor. Ve Mimar Sinan'ın dehasıyla birleşince ortaya bu muhteşem şaheser çıkıyor. Alibeyköy Deresi üzerinde inşa edilmiş bu su kemeri. Şöyle bakın, su nakliyesi için. Yani bunun üzerinden su geçiyor. Şöyle iki kat şeklinde yapılmış. Tarihçi Semavi Eyice bu Mağlova su kemeri için Süleymaniye ve Selimiye nasıl bir dini şaheser ise bu da yine aynı anlamda bir şaheser olduğunu söylüyor. Gerçekten şöyle yakına gittiğimizde ne kadar ihtişamlı durduğunu görüyorsunuz. 35 metre yüksekliğindeymiş su kemeri. Şöyle birazdan içine de gideceğiz. Burası Alibeyköy Deresi. Kemerin hemen arkasında bakın Alibeyköy Barajı var. Bu baraj İstanbul'un su ihtiyacını karşılamada önemli bir gölet. Etrafta ormanlar var. Burası Kemerburgaz Kent Ormanı. Kent Ormanı içerisinde yer alıyor. Çok güzel piknik alanları var. Yani hafta sonu, hafta içi fark etmez. Güzel zaman değerlendirmek adına piknik yapmak, yürüyüş yapmak adına çok güzel bir yer. Mutlaka tavsiye ederiz. Şöyle kemerin iç kısmına doğru gidiyoruz. Ahmet, beni bekler misin bir? 460 yıl önce hiçbir hani şu anki kullandığımız makineler, vinçler olmadan önce burası çok kuytu bir yer aslında. Buraya bu eserin yapılması gerçekten çok büyük zahmet gerektiriyor.
Şöyle bakın. Barajın geri tarafı burası. Arka tarafı. Burası da barajın ön tarafı. İleriye doğru gidiyor. Su seviyesi bayağı düşmüş değil mi Ahmet?
Evet.
Bu son birkaç aydır yağış olmadığı için. Ahmet Kemal gel. Evet, su kemerinin üzerinde yürüyoruz. Ahmet karşıya da geçiliyor galiba. Şu kemere baksana. Bugün 19 Kasım 2022. Yani Kasım'ın sonlarına doğru gelmemize rağmen gayet böyle ılık bir hava hakim burada. Ha, balık tutanlar da var. Bak şurada Ahmet balık tutuyorlar. Balık tutuyorlar. Evet, burası da kemerin diğer taraftan çıkış yolu, merdivenleri.
Ahmet neredesin? Şöyle bir de şuradan görüntü alalım. Bu kemer ve bunun gibi kemerler vasıtasıyla İstanbul'un su ihtiyacı uzun yıllar karşılanmış.
Aa, aklıma çok güzel fikir. Bekle, öyle dur, öyle dur. Furkan, aklıma ne geldi kanka? Bak Uğurcan böyle yakında
Tabi burası ilk yapıldığında şu baraj gölü yoktu. Burası bir vadiydi. Alibeyköy Deresi'nin vadisi.
Uğurcan aç elini.